Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte sevgili dostlar Outlast girilemeyen yerlere geri dönüyoruz. Evet, muhteşem bir video sizleri bekliyor. Girilemeyen yerleri özlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Ben de özledim ve bu videoda muhteşem yerlere gireceğiz. Girilemeyen öyle bir yerler var ki yani bunları nasıl bulamadık dedim ben ama buldum sizler için. Bunları sizlere göstermek için çok heyecanlıyım. O yüzden sizlerden bu videoya en az 2000 like bekliyorum arkadaşlar. Like'larınızı ve yorumlarınızı çok önemsiyorum. Yorumlar özellikle çok önemsiyorum. Abonelikleriniz tabii ki de o da çok önemli. Abone olduktan sonra çan işaretine basıp tümüne basarsanız bütün bu videolara anında erişeceksiniz arkadaşlar. Bu arada sizlere de muhteşem bir duyurum var bunun dışında. Arkadaşlar konuklu speedrunlar geri dönüyor. Bu sefer bomba bir isim var. Zaten daha önceki arkadaşlar da bomba gibiydi. Bu sefer de aynı şekilde bomba gibi. İpucu vereceğim. Daha önce duyurmuştum ama siz belki bilmiyorsunuzdur. Nickname'i var kendisinin ve hem YouTube hem de Twitch kanalı var arkadaşlar. Bu ara çok yükselen bir yıldız, öyle söyleyeyim. 2R ile başlıyor. 2R. Yorumlarda yazın, zaten anladınız. Arkadaşlar bakalım kim çıkacak. 1-2 güne de o video gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, o yüzden takipte kalın. Evet abi, şimdi Whistleblower'dayım ben şu an. Outlast Whistleblower eklenti paketindeyim. Şimdi buradan gidersem biliyorsun sol tarafta, şu tarafta şeyler var, abiler var. Hemen bunu kamerayla göstereyim, ben kendim ilerlemeyeyim. Bakın şöyle gidiyoruz, buradaki abiler değil mi? Biz bu abileri tetikliyoruz normalde. Hani şuradan giderken burayı tetikliyoruz ve bu abiyi öldürmüş oluyorlar. Biz bu abiyi öldürmeden, o adamların öldürmeden direkt oraya girip etrafa bakacağız. Evet abi. Şimdi buradan hemen no clip cam'i açıyorum ve kendimi buraya atıyorum. Bakın buraya geliyoruz. Burada adamı tutuyor abi. Burada ilk defa biz görüyoruz yani. Tamam mı? Buradan geldik. Free kamerayı da açtık. Sonradan buradan kamerayı kapatıyorum. Bakın abi şu an izliyoruz bu şekilde. Adam tutuyor böyle burada. Bize bak. Oo, bize bakıyor lan. Buradan da bize bakabiliyor. Biz normalde bunun arkasını görüyoruz. O bizi görmüyor. Bak burada onu yapmışlar. Oo. Bak abi ilk defa yakından bu kadar görebiliyoruz. Adam da yakışıklıymış bu arada ha. Bayağı yakışıklıymış. Bu arada adamı kesemiyor dedik salak. Adamı bir türlü kesemiyor burada. Peki buradan karşıya geçebiliyorum. Oo, karşıya da geçebiliyorum. Tabii. Evet. Şu an bu sahneyi biz aktif hale getirmedik. Birazdan yürüdükten sonra tekrar buraya geleceğim. Bu arada bu kapıyı açarsam ne olur bilmiyorum. <laughs> Onu bilmiyorum yani. Şimdi burada bu şekilde sahne oynuyor. Adamların içinden falan geçiyorum. Şimdi ben buradan gelirsem tekrardan bu kamerayı böyle yaparsam arkadaşlar, kendimi bu şekilde yaparsam bakalım nasıl tetiklenecek. Bakın geliyoruz. Bakın şu an devam ediyor.
Bak yatırdı adamı. Bak yatırdı adamı. Adamı bıçaklıyor burada. Şimdi ben bir de bu şekilde gideceğim. Bu şekilde de abi geleceğim. Bakın. Bu şekilde de bize böyle bakıyor. Buradaki abi de burada saklanıyor. Çünkü buradaki abi birazdan bunu buraya yatırıp böyle bıçaklamaya çalışacak bu kapıdan geçince sevgili dostlar. Şimdi ben bunu yapmadan önce hemen size bir şey daha göstermek istiyorum. Girilemeyen yerlerde. Bir yere daha gireceğim. Şimdi bakın ben buradan gidiyorum ya. Bu abi gidiyor buraya. Ben bu kapıdan açamıyorum. Ben bu kapıyı açamıyorum. Hemen free kamerayı açacağım. Buradaki abiyi bu şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada saklanmış. O Walrider geldi lan. Tabi adam hayalet doğal olarak. <laughs> Buradaki adamın yanına da gelebiliyorsunuz. Ama Walrider abim de geldi. Şöyle biraz hareketler yapamıyorum. Hemen benim buradan <laughs> çıkmam lazım. Ölmeden çıkmam lazım. Tamam. Bunu da off yapıyorum. Bakın şimdi burayı açacağım. Açmadan önce bir daha bir gireceğim. Bakın şu an oradaki abi kayboldu. Bakın buradaki abi kayboldu. Şu an böyle bize bakıyorlar. Şimdi ben buradan bu kapıyı açacağım. Bakın nasıl script girecek. Hop. <laughs> İşte böyle oluyor abi. Bir anda spawnlanıyorlar. Böyle tasarlamışlar. Bu şekilde görebilirsiniz. Bayağı komikti bu. Sevgili dostlar. Evet, burası bu şekildeydi. Şimdi devam ediyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar bu sefer Whistleblower'da dışarıdayız. Dışarıya çıktık biliyorsunuz, burada böyle bir sis var, böyle sis ortamında. Biz bu arada eski videolarda buraya gelmiştik hatırlarsınız. Burada abi basketbol oynuyordu. Bunun içinden geçmiştik. Bu girilemeyen yerlerde. Şimdi ben buraya girmeyeceğim sevgili dostlar. Ben geri döneceğim. Bakın burada bir prison block var. Burası hiçbir zaman açılmıyor. Acaba bunun arkasında ne var? Bakın şurada da bir ışık var. Kırmızı bir ışık var. Evet. Hadi bakalım. Gidelim neler varmış orada. Şimdi no free kamera açıyorum. Hemen buradan da şöyle yapıyorum. İçeri giriyorum. Aa bak buraya izin vermiyor. Tamam, şöyle yapacağız o zaman abi. Şöyle kendimizi böyle bir bırakayım şuraya kadar. Free kamerayı kapatacağım. Evet abi, şu an sıkışmış bir şekilde bakmam lazım. İlerlersem düşüyorum. Bakın burada kırmızı bir yer var arkadaşlar. Işık böyle yanmış. Şimdi ben free kamerayla oraya gideceğim. Gidiyoruz. Bakın abi böyle geldik geldik. Şöyle bir ortama giriyoruz sevgili arkadaşlar. Red Barrels burayı tasarlarken böyle bir ışık versin. Loş bir ortam olsun, korkunç bir ortam olsun diye tasarlamış. Burada duvar. Aa!
Duvar enteresan duruyor. Ha, normal bildiğimiz duvar. Ha, kırmızı. Oha! Oo, bu ne? <laughs> Peki. Tamam, bunu görmemiş olalım. Evet abi, gördüğünüz gibi böyle bir kırmızı ışık var. Bu oyunda da çok böyle ışık da yok yani. Hani böyle kırmızı ışık falan vardı. Hani böyle dönen ışıklar, alarm gibi şeyler vardı. Böyle loş ortam pek yok diye hatırlıyorum ben Whistleblower'da ya da o orijinal oyunda. Böyle yapmışlar arkadaşlar. Bakın buraya girmiş bulunmaktayız. Bunun ilerisinde bir şey yok. Böyle geri gittiğiniz zaman şöyle tasarlamışlar. Bakın böyle görebilirsiniz. Bu arada bunun içine dolaşamıyorsunuz. Yani düşüyorsunuz. Size göstereyim. Mesela bunu şöyle yaparsak bakın böyle düşüyorsunuz. Yani olmuyor. Gördüğünüz gibi olmadı. Ve bu şekilde arkadaşlar böyle bir ışıklı bir oda var. Böyle bir oda keşfetmiş olduk. Güzel bir ambiyans yakalamışlar <laughs> yani burada. Keşke böyle daha böyle gergin ortamlarda olsaydı. Var zaten de. Hani böyle ışık oyunları falan benim çok hoşuma gidiyor korku oyunlarında. Evet, bu şekildeydi. Şimdi buradan devam edeceğim ben. Arkadaşlar daha bitmedi. Dur, daha bitmedi. Şimdi buradan devam edeceğim. Hemen bu şekilde gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum abi. Şimdi burada kaçırdığımız bir geçit var. Belki de birçoğunuz burayı bilmiyorsunuz. Aslında oynarken fark ettiniz mi bilmiyorum. Lütfen yorumlarda da yazın. Şimdi buraya geldik ya. Ben şöyle speedrun vari zıpladım, tamam mı? Geldim şuraya düştüm. Normalde biz buraya düşüp, değil mi? Şöyle düşüyoruz. Buradan gidiyoruz abi. Yol var, gidiyoruz. Şurada da hatta şöyle göstereyim. Burada da bir merdiven var. Ben buradan geri döneceğim. <laughs> Ben buradan geri döneceğim abi. Yine klasik Tayfun Erkan. Burada bakın böyle bir geçit var. Arkadaşlar hatta şöyle zıplarsınız da buradan şöyle karşıyı görebiliyorsunuz ama gidemiyorsunuz bakın. Burada borular falan var. Buradan gidemiyorsunuz. Şimdi ben buradan ne yapacağım tabii ki de girilemeyen yerler olarak ben buradan geçeceğim. Şimdi şöyle yapacağım. Hemen böyle açacağım kendime. Free kamera diyeceğim arkadaşlar. Kendimi buraya atacağım. Evet, kendimi buraya atacağım. Buraya geldik. Şöyle geldik abi. Bunu da kapatalım. Free kamerayı da kapatalım. Ve şu an bakın pil de var burada. Burada pil de koymuşlar. Burada da ölen bir polis var. Şimdi böyle bir kısım var. Böyle bir alan var. Bakın böyle geçilmeyen vesaire. Şimdi ben bu boruları takip edeceğim. Artık buradan gidiş yok. Kalmadı mı zannediyor oyun? Öyle mi zannediyor? Gideceğim abi. Free kamera diyorum. Gidiyorum. Bakın burada bir alan var. Şimdi burada düşülen bir alan var arkadaşlar. Bakın burayı tasarlamamışlar. Şimdi ben burayı şöyle yapacağım. Kendimi düşüreceğim. Umarım sıkıntı çıkmaz. Kendimi düşürdüm ve buradan paldır küldür gitmeye devam edeceğim. Bakın abi. Şu an buranın dışına çıktık. Gördüğünüz gibi boruları takip ediyoruz. Buradan dışına çıktık ve gidiyorum abi.
Böyle bir yer var. Şöyle de eğilebiliyorsunuz. Bakın hala animasyonlar vesaire devam ediyor. Şöyle duruyorsunuz burada. Şimdi buradan ileri gidemiyor muyum? Okey, tamam. Kamerayı açıyorum. Hemen bu şekilde gidiyorum. Ayaklar olur mu? Bakalım. Kabul ediyor mu? Etmiyor. Buradan düşüyor mu? Ha yok. Buradan da devam ediyor. Süper. Tamam. Evet abi. Buraya geldim. Bu şekilde gitmeye devam ediyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle yukarıda da bir yer var. Burası nereye çıkıyor bilmiyorum. İsterseniz bakarız birazdan da. Şöyle bir yer var. Bakın burası yolun sonu. Buraya kadar bu boru hattını tasarlamışlar. Görüyorsunuz değil mi? Buradan eğilebiliyorum da. Bakın. Burada animasyon da var vesaire. Okey, şimdi ben şurayı merak ediyorum. Burası nereye çıkıyor? Hemen bakalım. Burası. Oha! Lan! Ne? Burası neresi? Bir dakika, burayı ilk defa görüyorum. Bir dakika hocam, ne oluyor? <laughs> Elimiz yamuldu bu arada. <laughs> Dur. Kamerayı kapat. Oo, burası neresi lan? Lan nereye geldim? Aa! Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, bir yere geldim. What? Bir şeyler yazıyor falan. Oğlum burası neresi lan? Bir dakika, böyle bir yer yok. Böyle bir yer yok. Bakın burada da bir kapı var. Açılmıyor. Açılmıyor. Bir dakika, ya da ben yanlış biliyorum. Hemen bir etrafı gezmemiz lazım. Yok yok, burası var ya. Evet evet, burası var. Tabi tabi tabi, burası vardır herhalde. Arkadaşlar yorumlarda yazın, ben hiç hatırlamıyorum çünkü böyle bir yer. Ha var var var. Şöyle sola döndüğüm zaman okey. Ben de dedim ne oluyoruz lan, okey. Tamam. Böyle bir yer var. Burası açılmıyor. Burası nereye gidiyor? Orayı da bakacağım şimdi. Ha burada kapı var zaten lan. Tabi tabi, burada kapı var. Burada kapı var. Okey. Buraya karşıya geçeceğim. Burayı bir tasarlamamışlar. Okey. Burada öyle bir kapı var yani. Tamamdır. Güzel. Güzel abi. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde boru attı. Bir yerlere girdik çıktık. Bu şekilde şimdi bombaya gidiyoruz. Evet sevgili dostlar, şimdi ise oyunun son kısımları DLC Outlast Whistleblower'ın. Sevgili dostlar, ana oyunda çünkü çok şey gösterdim. Biraz Whistleblower'da bayağı şey var. Onları göstermek istiyorum sizlere. Şimdi burada ne yapıyoruz? Normalde böyle gidiyoruz. Burası biliyorsunuz oyunun artık sonu. Outlast'in de sonrası arkadaşlar. Hani burada işte Trigger'ı geliyorlar, askerler buluyor. Şimdi o kısmı aktif etmeden ben buradayken hayalet gibi hareket edeceğim. Yani free kamera kullanarak. Evet gidiyorum abi. Şimdi burada normalde ne oluyordu? Giderken Whistleblower'da dediğim gibi askerler ayakta ve Trigger'da yerdeydi. Askerler yerdeyken bakıyordu. Şimdi ben hiç hareket etmeden gidiyorum. Gidiyorum abi. Bakın ışık yanmaya devam ediyor burada. Şu an bu sahne aktif olmadı. Bakın <laughs> ışık böyle yanıyor. <laughs> Tamam mı? Ve biz buraya geliyoruz.
Biz buraya geliyoruz abi. Free kamerayı da kapatıyorum burada. Sevgili arkadaşlar bu şekilde görüyoruz. Hem asker ayakta, bakın askerin tipini de görebiliyorsunuz. İlk defa suratını görüyorsunuz burada sevgili arkadaşlar. Ve burada da ilk defa Trigger'ı DLC'de, yani eklenti paketinde ayakta görüyorsunuz. Sevgili arkadaşlar burada da ışık var. Bakın ışık yanmaya devam ediyor. Bakın burada da askerler var. Askerler hareket ediyor. Biz hala gerideyiz normalde. Bakın abi asker buradan gidiyor, geçiyor. Şimdi burada bir şey daha göstereceğim size. Pardon, oyundan çıkıyorum. Şimdi bakın buradan ben devam edeceğim. Ben buradan gidince abi aslında böyle şey oluyor. Ana oyunun mekanlarını geziyoruz. Bakın sesleri duyuyor musunuz? Asker sesleri var. Şu an asker sesleri var. Şu an bakın burada geziniyorlar. Burada geziniyorlar. Ben ilk eski videolarımda da böyle bir şey vardı ama burası yoktu. Sevgili arkadaşlar anlamışsınızdır. Bakın askerler geliyor geçiyor. Burada bakıyor. Gerçek zamanlı görebiliyorsunuz. Bakın askerin suratına bakın. Bu muhtemelen buradan geçecek. Biz geçemiyor muyuz? Biz de geçeriz de dur bakayım. Şimdi buradaki abi de burada duruyor bakın. Buradaki abi de burada duruyor arkadaşlar. Şimdi ben burada hemen free kamera diyeceğim. Bu abi nereye gidiyor? Ha bu direkt kayboldu lan. Ha bu haritanın bu kısmı yok. Tamam. Haritanın bu kısmı yokmuş. Okey abi. Bakın asker de burada duruyor. Şimdi ben buradan gitmeye devam ediyorum. Bakın şu an bayağı ana oyunu oynuyorum aslında. Aha merdivenler var. Buradan gidelim mi? Hadi bir de buradan gidelim. Burası açılmıyor çünkü. Bakın burası da var abi, görüyorsunuz. Oo bu ne lan? <laughs> Aşağı düştüm bu arada. Dur yukarı çıkacağım. Buraya bakacağım. Bakın abi burayı da karşıyı görüyorum böyle yanan şeyi. Aa buradan foto şeyi çektim. Kamerayı çektim. Güzel. Çekimi burada gerçekleştirdim. Şimdi burada aşağı gidersem bayağı düşüyorum. Nereye düştüm lan? Evet içine ettik <laughs> bayağı. Arkadaşlar bayağı içine ettik. Hemen yukarı çıkalım. Tamamdır. Aşağı indim abi. Oraya gidilmiyor çok fazla. Gerçekten de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekildeydi. Ben gitmeye devam ediyorum. Oyun devam ediyor yani böyle de. İşin garip kısmı bak. Hala gidiyorum bu arada. Lan. Oo. Bir dakika ben çok merak ettim. Dur ya. Vallahi merak ettim. Buraları bilmiyorum. Ha burada yok. Tamam. Bura haritanın o kısmı yok. Evet bu şekilde oyunun ana oyunu. Trigger burada bizi kovalıyordu biliyorsunuz. Buradan devam edebiliyorsunuz. Merdivenlerden falan çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar video bu şekildeydi. Girilemeyen yerler. Çok eğlendim. Çok eğlenceli bir video oldu. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Like'larınızı 2000 like'ı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı ve aboneliklerinizi Çok merakla bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Konuklu speedrun bu videodan sonra yayında olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çarşamba veya perşembe RR ile speedrun yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.